Herkese merhaba. Bugün sizlerle son dönemde çok popüler olan vakum egzersizi ile ilgili konuşacağız. Son dönemlerde popüler olmasının dışında da çok eskilere dayanan bir tarihi var. Nefes ve kor aktivasyonunu kullanarak yapılan bir egzersiz. Derin kaslarınızı hedef alır. Diyafram nefesi ve karın içi basıncı düzenlenerek karın bölgesinin içten sıkılaşmasına yardımcı olur. Düzenli yapıldığında bel çevresinin daha ince görünmesini sağlayabilir. Ama unutulmaması gereken en önemli şey bu bir kas egzersizi veya yağ yakma yöntemi değildir. Sizi daha fazla bekletmeden önce nasıl yapılmalı bunu konuşalım. İlk olarak rahat bir pozisyon alın. Ben vakumu ilk başladığımda yatarak yapmaya başlamıştım. O yüzden üç çeşidinden size ilk önce yatarak olanını göstereceğim. Burnunuzdan derin bir nefes alın ve ciğerlerinizi tamamen boşaltın. Karın kaslarınızı içeri çekin. Sanki göbek deliğinizi omurganıza yapıştırıyormuşsunuz gibi. Bu pozisyonu on on beş saniye koruyun. Zamanla otuz saniye kadar çıkabilirsiniz. Rahatlayın ve normal nefesinize dönün. üç beş set halinde tekrar edebilirsiniz. Bu egzersiz derin kaslarını çalıştırarak bel bölgesinin daha ince görünmesini sağlıyor. Aynı zamanda postürü destekleyerek kor kaslarınızı da güçlendiriyor. Sindirime yardımcı olan bir teknik olarak da karşımıza çıkıyor. Şimdi size ikinci bir teknik gösteriyorum burada. Dizlerinizin üzerine ellerinizi koyabilirsiniz ya da yüksek bir masaya koyarak da aynı şekilde deneyebilirsiniz. Ben altı yıldır düzenli olarak her sabah uyandığımda aç karnına bu egzersizi yapıyorum. Hatta sizin için gerçekten sabah uyandığımda ilk yaparken çektim bu videoyu da. Faydalarını. Bel bölgesinin sıkılaşmasına yardımcı olur. Derin kasları çalıştırdığı için postürün düzelmesine ve göbeğin daha içeri çekilmesine katkı sağlar. Kor kaslarını güçlendirir. Pilates ve fitness yapanlar için mükemmel bir destekleyici egzersizdir. Postürü iyileştirir. Özellikle sırt ve bel ağrısı yaşayanlar için birebirdir. Sindirim sistemini destekleyebilir. Diyafram nefesiyle yapılan bu egzersiz bağırsak hareketlerini artırabilir. Farkındalığı artırır. Gün içinde karın kaslarını daha aktif tutmayı öğretir. Kimler dikkatli olmalı? Hamileler, tansiyon problemi yaşayanlar ve mide rahatsızlığı olanlar dikkatli olmalı. Hamilelere hiç tavsiye etmiyorum ben. Yeni başlayanlar için kontrollü yapmak önemli. Aşırı zorlamaya gerek yok. Bu yüzden yatarak ya da oturur pozisyonda başlayabilirsiniz. Benim için en rahatı dizlerimin üzerine ellerimi bastırdığım pozisyonda yapmak. Çok daha rahat oluyor. Sizin için hangisi daha uygunsa onu seçmeli ve onu yapmalısınız. Vakum egzersizlerini düzenli olarak yaparak zamanla daha sıkı bir kor ve daha iyi bir postür elde edebilirsiniz. Eğer denediyseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Yeni videolar için takipte kalın. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere. Hoşça kalın.